Zil çaldı. Ne oldu lan, teneffüs mü oldu? Oğlum sen geçen bölümde bayıldın. Bu bölümde uyuyorsun. Bir kendine gel ya. Kanka bana bu yönetmen doğru dürüst rol vermiyor. Ben ne yapayım? Mine ne yapalım? Kantine mi gidelim? Berra, Ebubekir bana geçen bölümden beri sürekli böyle bakıyor. Ne yapayım ya? Mine. Merhaba. Arkadaşlar, herkes buraya baksın. Bakın ben ne aldım. Başladı yine bu kız. Aa, o ne canım? Yılın gereksiz ödülünü mü aldım? Canım galiba okuma yazma yok. Gördüğün gibi şarkı yarışması birinci oldum. Bak ne yazıyor. Ya da çok bakma, nazarın değer. Aa, tebrik ederim Sudenaz. Teşekkür ederim canım. Bu ödül kıskananlara...
Bip.
Ama çok istiyorsanız burada size bir performans sergileyebilirim. Ay ne olur söyleme, bu kulaklar buna dayanamaz. İyi madem çok istediniz, mikrofon falan yok ama canlı sesimi duyacaksınız. Ay heyecanlandım şu anda. Bunu mikrofon olarak kullanacağım. Hazır mısınız? Yapma. Söylüyorum. İyi dinleyin. Bu ses dinlemek herkese nasip olmaz. Ah, dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head like
Jesus and I'm God.
Dance.
Dance, dance. <laughs> Dance with my hands. Hands above my head.
La la la. I won't cry for you.
I want kiss of fridge.
Coffee cry for you. I was
For you.
I yoruldum resmen.
İngilizce telaffuzumla çok iyidir bu arada. Neyse, size bu kadar yeter, piştim şu an. Kim verdi sana bu ödülü? Herhalde parayla satın aldın. Yalnız bu ödülü Grammy ödül töreni bana verdi. Bilir misin, yurt dışının en prestijli ödül töreni. Kızım bak bu sefer seni öldürürüm. Ne oluyor ya? Ben uyuyalı 10 saat mi geçti, akşam mı oldu? Berra? Öldü mü? Berra uyansana. Sudenaz ne yaptın? Ben bir şey yapmadım, yemin ederim. Ödülle kafasına vurulmuş işte. Üzülmedin daha demin. Berra lütfen uyan. Özür dilerim söylediklerim için. Lan yok, bu ölmez. Bu hepimizi gömer. Bunda 9 can var. Onun komedi filmindeydik biz. İşte bölümün heyecanlı yeri başlıyor. Gelsin reytingler. Bir dakika. Yanımda her zaman el feneri taşırım. El fenerinin okul çantanda ne işi var? Her zaman hazırlıklıyım. Kızlardan daha çok korkmamalısın. Şimdi kızlar korkmuyoruz. Bu gizemi çözüyoruz. Sudenaz Reis, önden sen git. Ses şu taraftan geliyor. Hemen müdürün odasına gitmeliyiz. Hadi gelin. Emin misiniz? Bak açayım mı?
Tamam. Hadi aç.
Ya korkuyorum ya bir şey çıkarsa.
Aç.
Aa! Bomboş. Buralarda bir yerlerde telefon kutusu olacak. Telefonlarımızı bulup birilerini aramalıyız. Hadi arayın. Ay bu fener çok eğlenceli. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Biraz daha bağırırsan seni hayalet sanacaktı. Lan yönetmen misin nesin? Kurtarsana lan bizi. Ölürsek başka bölüm nasıl çekeceksin? Hayır.
Ah, ah, tırnağımı kırdım. Hepsi senin yüzünden Allah'ın cezası hayalet. Bu tırnak kaç paraya yapılıyor biliyor musun? Çabuk bana yara bandı ver. Bu müziğe dava açacağım. Ay teşekkür ederim canım. Çok güzel oldu. Bye. Ses sıkıştık. Galiba yolun sonuna geldik. Aa, dance, dance, dance. Sudenaz ne yapıyorsun? İzleyin ve görün. Oh, dance, dance, dance with my hands, hands up on my head. Like Jesus said, I'm gonna dance. I won't cry for you. I won't cry for you. Yaklaşma bana be manyak. Yapacağım şimdi. Sen kimsin be? Kim lan bu? Zaten korkmamıştım. Ben Mete, aslında yedek oyuncuyum. Yani herhangi biriniz dizinde ölürse falan yerine ben geçeceğim. Tam olarak yönetmenin işiydi bu. Arkadaşlar bu durumda Berra'ya da bir şey olmadı. Keşke ölseydi diyecektim. Pardon. Merak etme canım, ölmedim. Beni özlediğini biliyordum. Benden o kadar kolay kurtulamazsın. Berra, çok özlemişim seni. Yani
Bip.
bize böyle salakça bir şaka yaptın.
Bip.
Neyse. Nerede bu yönetmen? Kırılan tırnağımın hesabını bana verecek. Şimdi olay çıkacak. Hadi bakalım, şimdi de yönetmenin odasını basıyoruz. Ulan bu bölümde bayıldık ya. Yönetmen! Ne oluyor ya? Daha dizi bitmedi. Niye buraya geliyorsunuz? Bu tırnağın değeri kaç lira biliyor musun sen? Yara bandı takmak zorunda kaldık. Lan ne yapıyorsun? Ne biçim dizi bu? Ben buraya akrabalarımdan kurtulmaya geldim. Akrabalarımdan daha kötü hayaletlerle uğraşmaya değil.
Arkadaşlar sakin olun. Bu bölüm için size ek ücret ödenecek. Bir şey soracağım. Yönetmen zaten Mete ise aşağıdaki de Mete ise hangisi gerçek? Bu durumda aşağıdaki gerçek hayalet. Ne?
Ne?